Partinin ön tarafına davet ediyoruz. Değerli misafirler, şu platformu bir boşaltabilir miyiz? Gazeteci arkadaşlar hariç. Burayı bir boşaltabilir miyiz? Lütfen Sayın Başkanım bir yardımcı olun. Eyyübiye'nin sevdalısı, Eyyübiye'nin hizmetkarı, otuz bir Mart'ın belediye başkan adayı Mehmet Kuş aramızda. Çekebilir. Lütfen. Rica ediyoruz. Değerli misafirler, çok kıymetli AK Partililer. Evet. Çok kıymetli AK Partililer. Lütfen. Arkadaşlar. Değerli misafirler. Mikrofondan ses geliyor mu? Lütfen.
Ben buradan Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Değerli kardeşlerim, bu üç aylık zarfında otuz üç arkadaşla tatlı bir rekabet içerisindeydik. Bu görev bana tevdi edilmesi benim işlerinde en iyisi, en iyisi olduğum demek değil. Buna emin olun. Gerçekten işlerinde pırlanta gibi abilerimiz var, kardeşlerimiz var. Harama bulaşmadım. Yolsuzluğa bulaşmadım. Benim, ben, ben İl Genel Meclis Başkanı iken yirmi üçüncü dönem milletvekili Mustafa Kuş da benim babamdı. Aynı dönemde, aynı dönemler içerisinde görev aldık. Ve elhamdülillah Mevlam'a milyonlarca şükür kimse benim boğazımdan haram bir lokma geçtiğini iddia edemez. Ben Beytülmal, Beytülmal'ın bekçisi olacağım. Değerli kardeşlerim, projelerimiz var. Projelerimizi ilerideki zamanlar içerisinde inşallah açıklayacağız. Şunu bilmenizi istiyorum. Ben vallahi de billahi de tallahi de hizmetkarlığa talibim. Vallahi de billahi de tallahi de başkanlık gözümde yok. Allah'ın izniyle, sizlerin de desteğiyle otuz bir Mart iki bin on dokuzda Eyyübiye'de zaferle çıkacağız.
Bir miktar parayı buldum, yanımdadır. Kimi ise mağdur olmasın diye açıklıyor.